Bundan sonra kumanyalar elinden bakar. Yeme içme senden sorumlu.
Sakal tıraşı da olmamış.
Büşra sen de çamaşırhaneye. Tamam beyler, hazırız galiba. Silah olmayan yok. Pardon, artık beyler ve bayanlar da demek öyle bir durum var.
sağımdaki Sağımdaki sağımdakinin silahı yok. Herhalde, ya da çant bir yerinde yok yani. Çantası da yok. Annem herhalde.
Tamam. Annem silah, ufak silah var ya, onu cebine koydu.
He, Tamam,
çantası yok ama.
Tam problem değil. ya.
Ama beste falan olduğu için zaten şey yapılır. Çantaya atmasına gerek yok. Şimdi o zaman aha,
tamam anne.
Mermilerin
Tamam, anne,
Yat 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 yatın abi.
Yat yat yat. Allahu Ekber.
Anne olur.
Eşhedü enna.
Ben çok gencim.
Eşhedü enna.
Babam sınıfı.
Ben helikopterime gidiyorum ya.
Babam sınıfı askerdeki saftirik var ya.
Hadi gidelim bir yerlere artık.
Hadi
Borazan, Bora, Borazan çalmadan gidemeyiz. Borazan.
Oho. Bırak ya. Oyun daha disiplinli evden.
Vallahi evden daha
Abi koşun gidiyoruz.
Evet.
Ama burada dayı var.
O kapıyı kapat bana.
Dayı mı var?
Bağırmayın. Bağırmayın.
O kapıyı kapat bana.
Tamam.
Full kapat, kapıyı çek.
Oğlum gidelim bir an önce.
Full kapat, kapıyı çek.
Silah vuracak evimizi şimdi.
Hadi biraz ölelim.
Hadi Ece.
Bu helikopter düşer.
Arkadaşlar roleplay'i
Şey diyeceğim, dikkat edin, annemi şoförü
Hiç daha binemedi daha.
ablalarımıza bırakın.
<laughs>